Bugünkü konumuz tansiyon ilaçları böbreği bozar mı? Bazı hastalar böbrekleri zarar görecek, böbrekleri bozulacak korkusu ile tansiyon ilacı kullanmaktan kaçınırlar. Halbuki tansiyon ilaçları böbreği korur. Doğru kullanıldığı takdirde tansiyon ilaçlarının böbreğe dokunması, zarar vermesi çok nadir karşılaşılan bir durumdur. Sizlere üç durumdan bahsetmek istiyorum. İlki alerji. Bazı ilaçlara, bazı maddelere olduğu gibi tansiyon ilaçlarına da bir alerji olabilir. Böbrekler etkilenebilir. Çok nadir karşılaşılan bir durumdur. Diğer iki durumdan gelecek filmlerde bahsedeceğim. Unutmayalım, kontrolsüz tansiyonun vücudumuza zarar verme ihtimali ilaçların yan etkilerinin ihtimalinden her zaman daha fazladır.